Mücahit'le çok önemli konular e, beraber. Abi kardeş. La ne şov yapıyorsun ya? Ayıptır ya. Geçenlerde ben de bir telefon aldım. Ben de şöyle ettim. Ben de hep böyle. Ya sen girme ya.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit'im, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun.
Çevremizdeki sevimsiz tipleri tanımaya devam ediyoruz.
Bak bu seriyi gönderin, gönderin. Mücahit'im bak bu seriyi izleyen kişiler birilerine göndersin. Direkt söyleyemiyorsun, bari Zafer Hoca söylesin. Aradan hiç değilse o söyleyemediğin şeyini de çıkartmış oluruz. Sevimsizlerden bayağı sevimsiz bir tanesi var. Ne biliyor musun Mücahit?
Ne hocam?
Çirkin fotoğrafçı. Ne demek? İşi gücü fotoğraf çekmek. Instagram'a, oraya buraya. Yemeğe oturuyorsun. Tam yemek yiyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Lütfen bir dakika. Bir, bir fotoğraf.
Bozmayın.
Ya bir dakika şunu bozma. Ya bir dakika bunu bozma. Şu anı ölümsüzleştireyim. Bu anı paylaşayım. Şunu şöyle diyeyim. Bunu böyle diyeyim. Sen ne yapıyorsun? Burada ne diyor biliyor musun? Siz benim için değersizsiniz diyor. Benim için değerli olan birilerine bunu paylaşmak diyor. Ben başkalarına bunu gösterirsem bu güzel. Çocuğumla şey yapıyorum. Sevgi, baba kız arasında sevgi dolu bir paylaşım. Bize ne abi senin baba kız paylaşımında? Bize ne yani? Bu her şeyi sosyal medyada paylaşmak çok tehlikeli bir bağımlılık. Arkadaşımla beraber ee, mesela Mücahit'im biz mesela video çekerken eğleniyoruz. Şimdi bak dürüstçe söyle. Sence biz kamera arkasında mı daha keyifliyiz, eğleniyoruz, sohbetlerimiz derin, yoksa kamera önünde mi?
Tabii ki kamera arkasında.
Değil mi?
Ama kamera önünde de rahatız, samimiyiz.
Bu başka bir şey. Ama bizim bazı paylaşımlarımız var ki kamera arkasında özel, sadece sana ve bana özel. Doğru mu?
Doğru.
Hiç kimsenin yanında konuşmadığımız, sohbet ettiğimiz konular var. Doğru mu?
Doğru.
Mücahit'le çok önemli konular e, beraber. Abi kardeş. La ne şov yapıyorsun ya? Ayıptır ya. Abi kardeşsen abilik kardeşliğini yap.
Evet.
Öyle değil mi Mücahit?
Doğru.
İnsanlar birbirine güvenemez oldular ya. Güvenmiyorlar insanlar birbirine. Bu yüzden ha.
Hocam hasta ziyaretine gidip hastanede hastanın başında böyle poz veriyor. Aynı pozdan da on tane veriyor. Böyle kaydırmalı paylaşıyor. İşte bilmem kimi ziyaret ettik. Allah şifasını <laughs> versin. Ama
<laughs> Şifasını mı diyor ne diyorsa ha.
ya bu özel bir fotoğraf. Mahrem bir fotoğraf.
Doğru.
Orada hasta yatağında yatan bir insan.
Ayıptır yani.
on ayrı farklı açıdan bunu çekip yayınlamak.
Bak ben ziyarete gittim yani.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Şov yapacağım diye adamı ne harcıyorsun orada ya? Çocuğunu harcayanlar var. Çocuğumla beraber e, birlikte paylaşım, beraber kahve içiyoruz. Yazıklar olsun sana. Çocuğunla paylaşımını bizim gözümüze niye sokuyorsun? Yap. Çocuğun da ahlakını bozuyor. Çocuk da gösterişçi, şov. Eskiden buna ne diyorlardı biliyor musun Mücahit? Riyakar. Riyakar diye bir laf var. Bu demek işte. Sosyal medyada paylaşmayı seven kişi. Her şeyi paylaş, her şeyi paylaş. Paylaşma abi, paylaşma ya. Bazı tam birkaç tane hadi şovunu yaptın ama her şeyi de paylaşma yani. Doğru mu? Hatta benim sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesine ne dedik dün işte senle? Ee, hadi sen de çıkart, çıkartalım, hadi sen de önüne. Ne dedi Mücahit? Hayır dedi, ben kamera sevmem, bir şey yapmam. O yüzden güzel arkadaşı zaten. Bu kadar samimi ve içten olduğu için.
Evet, evet.
Her şeyi şık şık şık, her şeyi şık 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 böyle. O yüzden bunları sevmiyor insanlar. Çünkü karşıya demiş oluyorsun ki sana değer vermiyorum, şu fotoğrafa değer veriyorum. Şimdi bunun daha kötüsünü yapıyorlar. Ne biliyor musun? Hayır hasenat yapıyorlar ya, para yardım. Bunun şovunu. Yap abi yap bunu böyle bize şov. Yani şu kadar like'i, bu kadar tayki, bu ne biçim hareketler ya.
Yani önceden gizli tutulması güzeldi bazı şeyleri.
Ya yemek, ya yediğin yemeği paylaşmak ayıptır ya. Günahtır ya. Sen ne paylaşıyorsun arkadaş?
Kokusu gitmiştir diye komşuya da verirdin önceden bir tabak.
Aynen.
İşte o komşuluklar da bitti ki site hayatında insanlar karşı komşusunu bile tanımıyor.
Doğru. Hiçbir şey. İşte bu sosyal medya. İkinci konu ne biliyor musun? Sevimsiz tiplerin. Kıskançlar. Her şeyin altında böyle bir şey arıyor. Her şeyin altında bir şey yapıyor. Her şeyi kıskanıyor. Öyle mi? Bende de var. E, iyi bir taraf. Bak ben geçen bir telefon aldım. Ya bir kere de tebrik et abi. Bir şey yarışmadan tebrik et ya. Yeni mi yaptırdın? Bak ben de yeni bir, bir şey yaptırdım. Ha.
Taklitçiler demiştiniz. Sen alıyorsun gidip aynısından o da alıyor. Çok izlenmişti o, çok tepki görmüştü. Ben o kadar beklemiyordum.
Çok kıskanç insan var Mücahit. Ve seni takdir etmiyor. Bak kendi reklamını yapmadan takdir etmek. Kıskanmamak belirtisi. Yani sen diyelim yeni bir kamera aldın. Yeni bir telefon aldın. Vay Mücahit'im iyi telefonmuş vallahi tebrik ederim. Yarışma yok. Mukayese yok. Ben de sen de bilmem ne yok. Direkt adamı saf tebrik et.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırla kullan inşallah. Ne kadar güzel bir telefon almışım. Bravo. Ya bir şeyler söyle ama sonuna şunu ekleme yani. Geçenlerde ben de bir telefon aldım. Ben de şöyle ettim. Ben de böyle. Ya sen girme ya. Adamı tebrik et. Sensiz tebrik et. Yani içine kendini sokmadan tebrik et yani. O yüzden sevimsizlikte zirve kıskançlık. Böyle her şeyi mukayese eden, her şeyi yarışa çeviren tipler. Anladınız siz, bunu gönderin o kişiye.
Peki hocam şey, mesela araba aldım dediniz. O modeli almayacaktın. O parayı o modele vermeyecektin.
Bu da kıskançlığın e, laciverti. Aynı şey.
O paraya o araba alınmaz.
Aynı.
Bak şunu alacaktın.
Lacivert.
E, almışım artık yani.
Lacivert geçmiş olsun. O yüzden mücahidim, kıskançlık sevimsizlik göstergesi, bu videoyu gönderin.
Sevimsiz kişiye gönderin. Bildiniz onu.
<laughs> Görüşürüz mücahidim.
Hocam görüşürüz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam.
Psikoloji Okulu YouTube kanalımız size, evliliğinize, çocuklarınıza, ailenize iyi gelecek video serileriyle dopdolu. Psikoloji Okulu olarak hayata dair pratik çözümler, psikolojik teknikler ve yaşamı kolaylaştırıcı yöntemler sunmaya devam ediyoruz. Her cumartesi onda yeni bir video yayında. İlginizi çeken serileri oynatma listelerinden ya da sevdiğiniz videonun açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Unutmayın, her zaman bir çözüm vardır.